Fonksiyonu veriliyor. Buna göre f üzeri eksi bir x fonksiyonunun grafiğinin x eksenini kestiği noktanın apsisi aşağıdakilerden hangisidir? Koordinat düzleminde f üzeri eksi bir x fonksiyonunun grafiğinin şu şekilde olduğunu düşünelim. X eksenini şu şekilde kessin. Y eşittir f üzeri eksi bir x fonksiyonu. X eksenini kestiği bu noktada y değerinin sıfır olduğunu biliyoruz. Bize de x eksenini kestiği noktanın apsis değeri soruluyor. O halde apsis değerine de k diyelim. Böylece bize k'nın sorulduğuna dikkat edelim. X eksenini kestiği noktanın apsis değeri, biz de ona k dedik. O halde k'yı arıyoruz. Bu nokta fonksiyonun grafiğinin üzerinde olduğuna göre noktanın koordinatları fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. O halde fonksiyonun denkleminde x yerine k, y yerine sıfır yazabiliriz. Yazdığımızda sıfır eşittir f üzeri eksi bir k olur. F fonksiyonunun tersi k'yı sıfıra götürüyorsa f fonksiyonu da sıfırı k'ya götürecektir. Böylece f sıfırın k olduğunu elde ettik. O halde f sıfır elde etmek için fx fonksiyonunun denkleminde x gördüğümüz yere sıfır yazabiliriz. Böylece f sıfır logaritma iki tabanında x yerine sıfır yazdığımızda sıfır artı üç bölü ikiden logaritma iki tabanında üç bölü iki olur. Böylece f sıfırı yani k değerini logaritma iki tabanında üç bölü iki olarak elde etmiş olduk. Bunu da D seçeneğinde görüyoruz. Olduğuna göre f iki değeri kaçtır? f iki aradığımıza göre burayı ikiye eşitlersek buradan f iki değerini elde edebiliriz. O halde logaritma beş tabanda eksi ikiye eşitlediğimize göre buradan logaritmalı bu ifadeyi üslü biçime çevirdiğimizde beş üzeri iki eşittir x, yani x eşittir yirmi beş olur. O halde bu eşitlikte x yerine yirmi beş yazdığımızda burası f iki oluyor. ikiye eşitlediğimizden buranın iki olacağını biliyoruz. X yerine yirmi beş yazdığımızda iki olduğunu gerçekten görebiliriz de. Logaritma beş tabanında yirmi beşin iki olduğuna dikkat edelim. X yerine yirmi beş yazdığımızda üç çarpı yirmi beş eksi iki, bu da yetmiş beş eksi ikiden yetmiş üç olur. Olduğuna göre f üzeri eksi bir otuz üç bölü iki değeri kaçtır? F bileşke gx'i f'nin içerisinde gx olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Eşittir x artı yedi bölü iki olarak verilmiş. Gx de logaritma üç tabanında x artı bir olarak verilmiş. O halde f logaritma üç tabanında x artı bir eşittir x artı yedi bölü iki olur. F fonksiyonu logaritma üç tabanında x artı biri x artı yedi bölü ikiye eşitliyorsa f fonksiyonunun tersi f üzeri eksi bir x artı yedi bölü ikiyi logaritma üç tabanında x artı bire eşitleyecektir. Daha basitçe f fonksiyonu ikiyi beşe eşitliyorsa f fonksiyonunun tersi beşi ikiye eşitleyecektir. Benzer biçimde düşündük. F fonksiyonu logaritma üç tabanında x artı biri x artı yedi bölü ikiye eşitliyorsa f fonksiyonunun tersi x artı yedi bölü ikiyi logaritma üç tabanında x artı bire eşitleyecektir. F üzeri eksi bir otuz üç bölü ikiyi aradığımıza göre burayı otuz üç bölü ikiye eşitleyebiliriz. Böylece f üzeri eksi bir otuz üç bölü ikiyi elde edebiliriz. O halde x artı yedi bölü ikiyi belirttiğimiz gibi otuz üç bölü ikiye eşitlediğimizde paydadaki ikileri sadeleştirebiliriz. Böylece buradan x yirmi altı olur. O halde x'in yerine yirmi altı yazdığımızda burası f üzeri eksi bir otuz üç bölü iki olacak. Eşitlediğimizden dolayı biliyoruz. Eşitliğin diğer tarafında da x gördüğümüz yere yirmi altı yazdığımızda logaritma üç tabanında yirmi altı artı bir, yani logaritma üç tabanında yirmi yedi olur ki burada yirmi yedinin üçün üçüncü kuvveti olduğunu biliyoruz. Buradaki kuvvetteki üçü logaritmanın önüne katsayı olarak aldığımızda logaritma üç tabanda üçte bir olduğu için sonucun üç olduğunu elde etmiş oluruz. O halde f üzeri eksi bir otuz üç bölü ikinin değeri üçtür. Buna göre g bir bölü sekiz artı g bir işleminin sonucu kaçtır? G bileşke fx'i g içerisinde fx olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Eşittir iki x olarak verilmiş ve fx'in de iki üzeri x eksi üç olarak verildiğini görüyoruz. O halde g içerisinde iki üzeri x eksi üç eşittir iki x oldu. G bir bölü sekizi elde etmek için burayı bir bölü sekize eşitleyebiliriz. Böylece G bir bölü sekizi elde edebiliriz. O halde iki üzeri x eksi üçü bir bölü sekize eşitlediğimizde bir bölü sekizin iki üzeri eksi üç olduğunu biliyoruz. O halde buradan tabanlar eşit olduğuna göre üstleri de eşitlersek x eksi üç eşittir eksi üçten x eşittir sıfır olur. O halde burada x yerine sıfır yazdığımızda burası bir bölü sekiz oldu. O halde g bir bölü sekiz eşittir iki çarpı sıfırdan sıfır olur.
G bir bölü sekizi sıfır olarak elde etmiş olduk. G bir için de aynı eşitlikte burayı bire eşitleyebiliriz. O halde G içerisinde iki x eksi üç eşittir iki x ifadesinde G biri aradığımıza göre burayı bire eşitlersek iki üzeri x eksi üç eşittir bir. iki üzeri sıfırın bir olduğunu bildiğimize göre x eksi üç eşittir sıfır. Buradan da x eşittir üç olur. O halde x yerine üç yazdığımızda buranın bir olacağını biliyoruz. G bir eşittir iki çarpı üçten G birin değeri de altı oldu. O halde sıfır artı altıdan işlemin sonucu altıdır diyebiliriz. Logaritma içeren basit eşitsizlikler. Logaritma a tabanında x küçüktür b biçiminde bir eşitsizlikle karşılaştığımızda logaritma iki tabanında x küçüktür üç olsun. Daha önce denklemlerde bu tarz ifadelerle karşılaştığımızda üslü biçime geçiş yapıyorduk. Burada da benzer biçimde hareket edeceğiz. iki üzeri üç yapacağız. X küçüktür iki üzeri üç. Buradan x küçüktür sekiz olur. Logaritma bir bölü iki tabanında x küçüktür x olsun. Yine üslü biçime geçiş yaptığımızda bir bölü iki üzeri üç diyeceğiz. Burada x büyüktür bir bölü iki üzeri üç diyeceğiz. Yani eşitsizliğimizin yönünü değiştireceğiz. Buradan da x büyüktür bir bölü sekiz olur. Eşitsizliğimizin yönünü neden değiştirdiğini hatırlayalım. sıfır ile bir arasındaki sayıların kuvveti büyüdükçe sonuçların giderek küçüldüğünü biliyoruz. Üslü ifadelerde de bununla ilgili örnekler yapmıştık. Burada tabandaki sayımızın bir bölü iki olduğuna, bir bölü ikinin de sıfır ile bir arasında olduğuna dikkat edelim. O halde tabandaki sayımız birden büyükse bu durumda eşitsizliğin yönünü değiştirmiyoruz. Küçüktür yine küçüktür olarak aldık. Tabandaki sayımız sıfır ile bir arasında olursa eşitsizliğimizin yönünü değiştiriyoruz. Küçüktürü büyüktür yaptık. Bu kısımda logaritmalı bir eşitsizliği üslü biçime nasıl çevirebileceğimizi göstermiş olduk. Bununla birlikte her zaman için dikkat etmemiz gereken logaritma a tabanında b ifadesinde logaritmanın tabanındaki sayının ve logaritması alınan sayının sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. A büyük sıfır ve b büyük sıfır. Ayrıca logaritmanın tabanındaki sayının da birden farklı olması gerektiğini biliyoruz. Bunlara da her zaman için dikkat etmeliyiz, dikkat edeceğiz. Burada şu an bu verdiğimiz örnekler için bu incelemeyi yapmayacağız. Buradaki örneklerimizde belirttiğimiz gibi logaritmalı bir ifade ile bir eşitsizlikle karşılaşırsak üslü biçime nasıl çevireceğimiz noktasını göstermeye çalıştık. Biraz sonra çözeceğimiz sorularda buna da dikkat edeceğiz. Eşitsizliğinin çözüm kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır? Logaritmalı bir eşitsizlik görüyoruz. Eşitsizliği üslü biçimde ifade etmeye çalışacağız. Logaritmanın tabanındaki sayının üç olduğunu görüyoruz ve eşitsizliğin diğer tarafında bir var. O halde üç üzeri bir yazabiliriz.
Tabandaki sayımız üç birden büyük olduğu için eşitsizliğin yönünü değiştirmiyoruz. O halde küçük veya eşiti aynen yazdık küçük eşit olarak. Eşitsizliğin bu tarafına da logaritmanın önündeki kısmı, yani logaritması alınan sayıyı yazıyoruz. Logaritma iki tabanında x eksi on dört. üç üzeri bir üç olduğuna göre küçük veya eşit üç oldu. Böylece yine bir logaritmalı eşitsizlikle karşılaşmış olduk. Bunu da üslü biçimde ifade etmeye çalışalım. Tabandaki sayının iki olduğunu görüyoruz ve eşitsizliğin diğer tarafındaki sayı da üç olduğuna göre buraya iki üzeri üç yazdık. Yine iki birden büyük bir sayı olduğu için eşitsizliğin yönünü değiştirmiyoruz. Küçük eşiti yine küçük eşit olarak yazdık ve burada logaritmanın önündeki kısmın x eksi on dört olduğunu görüyoruz. Onu buraya aynen yazmış olduk. iki üzeri üç sekiz, eksi on dördü de karşıya gönderdiğimizde x küçük veya eşit yirmi iki olur. Böylece eşitsizlik kısmını çözmüş olduk. Şimdi az önce de ifade ettiğimiz gibi logaritmalı bir ifadede, logaritma a tabanda b ifadesinde logaritmanın tabanının ve logaritması alınan sayının sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. Ayrıca logaritmanın tabanının birden farklı olması gerektiğini biliyoruz. Bunlara dikkat edeceğiz. İfademizi yeniden yazmak istiyorum. Logaritma üç tabanında, logaritma iki tabanında x eksi on dört. Burada iki tane logaritma olduğuna dikkat edelim. İçerideki logaritmaya baktığımızda bunun önündeki kısmın x eksi on dört olduğunu görüyoruz. Yani logaritması alınansa x eksi on dört. Bunun sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. O halde x eksi on dört büyüktür sıfır. Şimdi dışarıdaki logaritmaya, ikinci logaritmaya bakalım. İfadeyi yeniden yazıyorum ve bu logaritmanın önündeki kısma, yani bu logaritma için logaritması alınan sayıya bakalım ki aslında başta da bunu zaten belirtmiştik. Bunun da şurası olduğunu, yani logaritma iki tabanında x eksi on dört olduğunu biliyoruz ki bunun da yine sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. Her logaritma için hem taban sıfırdan büyük olmalı, hem logaritması alınan sayı sıfırdan büyük olmalı, hem de taban birden farklı olmalı. Burada tabanlara baktığımızda zaten pozitif olduğunu görüyoruz. üç ve iki ve birden de farklı. Tabanlar için incelemeyi gerektiren herhangi bir şey yok. Şimdi yazdığımız bu iki eşitsizliği çözmeye çalışalım. Eksi on dördü karşıya gönderdiğimizde x büyüktür on dört oldu. Burada yine logaritmalı bir eşitsizlikle karşı karşıyayız. Yine bunu üslü biçimde ifade etmeye çalışalım. Tabandaki sayımız iki. Eşitsizliğin diğer tarafındaki sayı sıfır olduğuna göre iki üzeri sıfır yazdık. iki birden büyük olduğu için eşitsizliğin yönünü değiştirmedik. Büyüktür olarak yazdık. Buradaki x eksi on dördü de aynen yazdık. iki üzeri sıfır bir olduğuna göre eksi on dördü karşıya gönderirsek x büyüktür on beş oldu. Böylece üç tane eşitsizlik elde etmiş olduk. Şimdi bu üç eşitsizliğin sağlandığı ortak bölgeyi tespit etmeye çalışalım bir sayı doğrusu üzerinde. Burada x küçük ve eşit yirmi iki görüyoruz. O halde yirmi ikiden küçük tarafı çizelim.
Burada x büyüktür on dört var. O halde on dörtten büyük tarafı çizelim. Ve burada da x küçüktür on beş olduğuna göre, düzeltiyorum, x büyüktür on beş olduğuna göre on beşten büyük tarafı çizelim. Böylece üç eşitsizliğin de sağlandığı ortak bölgenin gördüğünüz gibi on beş ile yirmi iki arası olduğunu görüyoruz. Ve yirmi iki tarafında eşitlik olduğuna dikkat edelim. Diğer eşitsizliklerin içerisinde de yirmi ikinin olduğuna dikkat edelim. Dolayısıyla yirmi iki çözüm kümesinde yer almalı. Fakat on beş tarafında x büyüktür on beş olduğu için, eşitlik olmadığı için on beş almayacağız. O halde on beş küçüktür x küçük veya eşit yirmi iki olmalı. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğu sorulduğuna göre buradaki tam sayıları yazacak olursak on altı ile başlıyoruz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki olduğunu söyleyebiliriz. Böylece x'in alabileceği yedi tane tam sayı değeri vardır.